Sevgili Karacaören yine güzel bir insan. Hakikaten köyüne hizmet etmek isteyen, mücadele vermek isteyen, yani elini tabiri caizse elini taşın altına koymak isteyen kardeşimiz. Yine kendisinden bayram mesajı alalım, duygularını alalım. Neler söylemek istiyor kısaca inşallah. Buyur kardeşim.
Kardeşim Allah razı olsun. Sıla-i Rahim yapmak için belki 21 saat yolda uzun bir süre kaldık ama gerçekten Karacaören Köyü için, yani büyüklerimizi görmek için her şeye değdi. İnanılmaz bir güzellik, inanılmaz bir mutluluk. Bu mutluluğu her zaman böyle daim görmek istiyoruz yani. Artık insanlar arasında küskünlük olmasın, güzel bir barış olsun. Bundan sonra inşallah temennimiz tüm eğlencelerimiz hep bu şekilde olsun. Ben herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum.
Kardeşime teşekkür ediyorum. Şimdi